Yeni bir podcast'ten herkese merhaba. Bugün ülkede bu kadar sorun olmasa neyin haberini yapacak, köşe yazarları ne yazacaktı diyoruz. Bununla ilgili önce bir anımı anlatacağım, yaşanmış bir öykü. Sonra da fikirlerimi sizinle paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ülkede bu kadar sorun olmasa neyin haberini yapacaktık? Köşe yazarları ne yazacaktı? Bu nereden aklıma geldi? Bu 2009 yılında İsveç'te bir konferansa gitmiştik. Orada yaşadığım küçük bir olayla ilgili aklıma geldi size bu anlatacaklarım. Ne olmuştu orada? Önce onu anlatayım ben, sonra konumuzu derinleştirelim. 2009 yılında İsveç'e gittiğimizde konferans için, konferansın, yani bu seri bir konferans dizisiydi. Yani her gün başka bir konu vardı. Bir gün, yani 3-4 günlük. Bir gün önümüze İsveç gazetelerini koydular ve dediler ki buradan bir şey çıkarın. Şimdi İsveç gazeteleri kendi İsveççe yazılmış. İngilizce değil, Türkçe değil doğal olarak. Yani bizim oradan bir şey anlamamız nasıl olacak diye bakarken bir süre öyle baktık, karıştırdık sayfalarını baştan sona. Bir arkadaşımız ansızın şöyle dedi. Ben buldum dedi. Artık bilmiyoruz. Tüyo mu verdiler kendisine, yoksa kendisi mi buldu, yoksa biz de az sonra bunu fark edecek miydik? Dedi ki bu gazetede dedi görebildiğim kadar, fotoğraflardan anlayabildiğim kadar dedi. Çünkü ekipte kimse İsveççe bilmiyordu. Evet, yurt dışından gelmiş insanlardı. Türkler arasından birisi söylemişti bunu. Dedi ki anladım ben dedi fotoğraflara bakarak. Bütün haberler neredeyse dedi hemen hemen %90-99'u dedi dünya haberleri dedi bu gazetede. Bu ülkenin sorunu yok mu ki dünya haberlerini yazıyor gazeteler diye. Ve oradaki konferansı işte o eğitim seminerini yöneten kişi doğru cevap dedi. Evet, sizden bulmanızı istediğim buydu dedi. İsveç'te dedi ki o kadar az sorun var ki, yani işte bir takım haberler var ama yaşanan olaylar var ama bunlar da haber değeri görmediği için diyor medya tarafından genellikle gazeteler dünyadaki gelişmeleri, yani sorun olan ülkelerdeki haberleri yazıyor dedi. Hatta bize o dönem 2009 yılında bazı gazeteler dedi 3 günlük çıkar. O kadar az malzeme var ki haftanın 7 günü değil 3 günü çıkar demişti ve o gazetelerden de bazılarını bize göstermişti. Tabii pandemi döneminde İsveç çok büyük sorunlar yaşadı. Pandemiyle ilgili yürüttükleri politika çöktü ve çok sayıda insan öldü. Yani İsveç'in böyle bir sıkıntısı oldu pandemi döneminde. O yüzden işte ben 2009'dan bahsediyorum. Bu pandemi dönemini hatırlayan kişiler diyebilir ki nasıl olur? Böyle sorunlar da var. Ama genel olarak ülke sorunsuz bir ülke olduğu için gazeteler bizdeki gibi ülke sorunlarını bulamadıkları için dünya haberlerini yazıyorlar. Ve bu da işte o semineri, o konferansı düzenleyen kişiler tarafından bize esprili bir soru olarak yöneltilmişti. Bunun Norveç'te de, Finlandiya'da da, Danimarka'da da benzer olduğu da söylenmişti. O tür ülkelerde genellikle ülke sorunları az olduğu için dünya haberlerini yazıyorlar diye. Şimdi ülkemize dönecek olursak, ülkede sorun olmasa gazeteciler ne yapacak? Yani bizim ülkemizde. Keşke olmasa ve biz yapacak haber arasaydık. Bence bir gazeteci için haber bulmak sorun olmamalı. Haber demek elbette hep olumsuzluk demek değildir. Güzel şeylerin de haberi yapılabilir. Zaman zaman zaten biz onları da yapıyoruz. Ancak bir ülkede, yani mesela bizim ülkemizde onlarca sorun varken, onlarca olumsuzluk varken, yolsuzluk, haksızlık, ihmaller varken, istismarlar varken, gözünüzün önünde bunlar gerçekleşirken, her şey toz pembeymiş gibi iyi haber aramak, gündemden kaçmak anlamına gelmektedir. Yani zorla da biz güzel şeyi bulamıyoruz çünkü çok az güzel şey var. Elbette güzel haber varsa yapılır dediğim gibi ama önce çözülmesi gereken sorunlar üzerine gidilmelidir. Biz Kuzey Kıbrıs'ta haber sorunu çekmiyoruz. Yani biz ne İsveç'teki gibi, ne Norveç'teki gibi, ne Danimarka'daki gibi, ne Finlandiya'daki gibi haber bulmakta zorluk çeken gazeteciler değiliz. O kadar çok sorun, sıkıntı var ki birini takip edene kadar diğeri başlıyor bizde. Neredeyse gündemler birbirine karışıyor. Yani bu ülkede haber yapmak için de, köşe yazısı yazmak için de malzeme çoktur. Hatta ben onları unutmamak için bazen not defterime not ediyorum tek tek gündemleri. Ve o kadar hızlı gelişiyor ki gündem, o not ettiğim konulardan bazıları eskiyor, eski kalıyor ve yazamıyorum bile yani. O kadar çok konu var ki yetiştirip yazamadıklarım var. Onları güncelleyip bir şekilde bazen tekrar gündeme getiriyorum.
Biz habersiz kalmıyoruz ama inanın bundan da memnun değiliz. Tabii çözülmeyen kronik sorunlar var ki bu haberleri defalarca yazıyoruz. Ve bu nedenle de tekrara düşüyoruz. Ben defalarca yazdığım haberler var. Bazen bana şunu niçin yazmıyorsun diyorlar. <laughs> Onu ben 1000 kere yazdım diyorum yani. Bu kronik sorunlar yönetenler bu kronik sorunlara yönetenler çözüm bulamıyor. Yani bunlar trafikle, çevre kirliliğiyle, çevre katliamıyla, iş kazalarıyla, çalışma yaşamındaki hak ihlalleriyle ilgili haberleri biz defalarca yazdık. Yani beni markette falan görüp bu konuyu da yaz diyorlar. Ben bunları defalarca yazdım. Yazıyoruz. Bu sorunlara çözüm becerisi gösteremiyor yönetenler ve sürekli aynı konular gündeme geliyor. Ve bu da aslında hem haberi yazana hem de okuyana hem de yaşayana bıkkınlık veriyor. Zaten ülkedeki insanların bıkmış hali de bundan dolayıdır. Tabii ki medyada görüyorsunuz, şu şunu dedi, o bunu dedi gibi siyasi demeçler, kabuller, ziyaretler, özel gün mesajları da haber olarak geçiyor. Ama bunlar okuyucuyu sıkıyor. Bunlar da okuyucuyu sıkıyor. Yani haber diye geçiyor ama aslında bunlar bana kalırsa çok da haber değeri taşıyan şeyler değildir. Zaten bunlar da okuyucuya çok bir şey vermiyor. Bunlar günlük dolgu malzemeleri olarak medya içerisinde yer alıyor. Mahkeme koridorlarında önemsiz önemsiz her şeyin yer alması, en küçük şeylerin bile, bunlar da aslında mahkeme haberleri, adliye haberleri ilgi çekmesine rağmen artık onlar da önemini yitirmiş oluyor. 2 gram uyuşturucu için sayfalar dolusu haber yazıyor gazeteciler, zamanını harcıyor. Ve bu yöntem dünyada örneği de az kalmış, kalmamış bir yöntemdir. Aslında bundan da ağır ağır uzaklaşmamız gerekiyor. Orada ne varsa her şeyi yazmak zorunda değiliz. Önemli olanları yazmak gerekir. Özel haber gittikçe azaldı medyada. Dosya haberler, belge ortaya koyma, yolsuzlukları ortaya çıkarma azaldı. Halbuki gazetecilikte en önemli şey de bunlardır. Herkes artık dijital medyada sürekli haber verme peşinde. Ama içerik zayıf ve yazım yanlışları, haber hatalarıyla dolu bir medyamız var.
Gerçekten de bu da okuyanı yoran bir durum. Rutin günlük haberleri verme yanında daha etkili haberler verme sıkıntısı var. Yani diyeceksiniz ki bir taraftan diyorsun ki ülkede çok sorun var, biz haber sıkıntısı çekmiyoruz diyorsun ve köşe yazarları da çekmiyor diyorsun. Ama öte yandan bu haberleri aslında layıkıyla veremiyorsunuz ya da veremiyor medya mı demek istiyorsunuz diye sorarsanız evet, aynen öyle. Bunu yapan az sayıda insan olduğu için ve az sayıda medya olduğu için de bunun da sorgulanması gerekiyor. Bu arada reklam verenlerin baskısı var. Medya reklama bağımlı, dijital medya genellikle reklamla çıkıyor. Eğer ciddi sponsoru yoksa, finans sağlayan yoksa o medya grubu için, ki sağlayanlar da reklam alıyor. Bunu gerek prestij gerekse para kazanma açısından ve reklam verenlerin ciddi bir baskısı var medyaya. Bazı haberlerin çıkmasını engelliyor veya medyada çok reklam haber dönüyor. Yani haber değeri olmayan bir tür şirket reklamları, kurum reklamları haber diye insanlara sunuluyor. Siyasilerin, yönetenlerin tehditleriyle de birçok medya organı sansür, birçok gazeteci de otosansür yapıyor. Böyle olunca da gerçek anlamda medya görevini yapamamış oluyor. Yani bunca sıkıntının, sorunun içerisinde bir de medyanın haberleri gerçek anlamda sağlıklı verememesi sorunu var. Bu konuda gerçekten de medyamızın zaafları var. Dünya haberleri deyip durduk baştan itibaren. Yani işte İsveç'te dünya haberlerine gazeteler çok önem veriyor dedik. Dünya haberleri ülkemizde ilgi görmüyor. Yani okuyucu dünya haberleriyle ilgili değil. Yani spesifik bazı önemli olaylara kısa süreli ilgi gösterip tekrar içe dönüyor okuyucu. Ülke sorunları varken Avrupa'dan, Orta Doğu'dan, dünyadan haber verilmesine, örneğin bunların kağıda basılı gazetelerde ön sayfadan verilmesine, örneğin manşet yapılmasına tepki gösteriyor. Haber mi bulamadınız diyor da bunları yayınlıyorsunuz. Böyle de bir şey yapıyorlar, tepki gösteriyorlar gazeteye. Halkımız bazen kendini dünyanın merkezi sanıyor. Yani çok sıkıntılarımız var. İşte içine kapanık olmak, ambargolar, sıkıntılar nedeniyle fazla iç haberlere yönelik fazla sorunlarla ilgili şeyler duymak istiyor. Doğal olarak tabii ki bu kadar sıkıntı sorun varken bunların gündeme gelmesi gerekiyor. Ama dünyadaki sorunlar da önemlidir. Yani bizim sorunlarımız da önemlidir ama dünyadaki sorunlar da önemlidir. Yani işte gazetecilerin dünyadaki sorunları vermekten, en azından kağıda basılı gazetelerde ön sayfadan vermekten kaçınılıyor olmasına, sürekli olarak içe dönük olmasına bazen de saray önü gazeteciliği deniyor ülkemizde. Sanki saray önü ve dikili taş <laughs> en önemlisiymiş gibi bunun esprisi ya da eleştirisi de yapılıyor. Tabii ki dünyadaki haberlere de bakmak lazım. Çevre ülkelerdeki sorunlar, sıkıntılar bize direkt veya dolaylı olarak etki ediyor. Yani bölgede savaş çıktığında örneğin Orta Doğu'da veya işte Rusya-Ukrayna savaşı gibi ya da işte pandemi gibi mesela tüm dünyayı ilgilendiren konular olduğunda, buna benzer bir takım sıkıntılar yaşandığında oraları bizi turizm ve ticaret açısından örneğin sıkıntıya sokuyor. O ülkelere ihracat yapıyorsak yapamıyoruz, sıkıntıya giriyoruz. O ülkelerden ithalat yapıyorsak ithal ürün edemiyoruz, sıkıntıya giriyoruz. Malzeme eksikliği oluyor. O ülkelerden bize turist geliyorsa turizm sıkıntıya giriyor. Eğer savaşlar çok yakınımızdaysa ülkemize turist gelmiyor mesela. Yani bu açıdan dünyadaki ve çevredeki, Orta Doğu'daki, Kıbrıs zaten çok stratejik bir yerde yaşanan olaylara bizim de ilgili olmamız gerekiyor. Ayrıca oralarda almamız gereken dersler de var. Yani çevre ülkelerde, dünyada başka ülkelerde yaşanan bazı sorunlar, bazı sıkıntılar bize de bir takım fikirler verebilir. Aynı hataları bizim de yapmamamız için. Sonuçta önümüzde taze örnekler var. Oradaki sorunlardan yönetenlerin ders alması, halkın ders alması açısından bence dünya haberleri, Avrupa haberleri, çevremizdeki ülkelerde yaşananlar önemlidir. Bu anlamda başka ülkeler dünya haberlerini önemsemektedir. O ülkelerdeki okuyucular da dünya haberlerini önemsemektedir. Bizim de ülke olarak bunları önemsememiz gerekmektedir. Yani İsveç, Norveç, Danimarka, Finlandiya gibi ülkelerde sorunlar az, gazeteciler dünya haberlerine yöneliyor ama biz sorunlarımız olsa da dünya haberlerini es geçmemeliyiz.
Dünyanın bir parçasıysak, ki öyle olduğumuzu, öyleyiz bence. Yani dünyadan biraz kopuk, tanınmamış bir ülke, izolasyonlar olmasına rağmen biz dünyanın bir parçasıyız. Dünyanın bir parçasıysak dünyada olup biten gündemleri, olayları da es geçmememiz, bizim de gündemimiz olması gerekir aslında oralarda yaşananlar. Tabii en kötüsü de nedir biliyor musunuz? Ülkede bu kadar sorun varken hiçbir şey yokmuş gibi davranabilen, yani tamam dünya haberlerini vereceğiz ama öte yandan tekrar başta söylediğim noktaya geliyoruz. Tamam dünya haberlerini vereceğiz, onlardan da kopmayacağız. Ama en kötüsü de ülkede bu kadar sorun varken hiçbir şey yokmuş gibi davranabilen, her şeyi örtmeye çalışan yayın organları ve köşe yazarları, televizyon yapımcıları, televizyon programı yapanlar. O kadar sorun içinde bile gül bahçesinde yaşıyormuşuz gibi ya da toz pembe tablolar çizmek de herhalde bir başarı olsa gerek. Yani bu bir başarı ama kötü anlamda bir başarı. Ülkeye faydası olmayan bir başarı. Böyle yapmak hem halkı hem kendi kendini kandırmaya benzer. Yani bu kişiler böyle yaparak aslında halkı değil hem kendi kendilerini kandırıyorlar hem de aslında toplumu kandırıyorlar ya da kandırmaya çalışıyorlar diyorum. Ama aslında böyle yapmakla hem mesleğimizi öldürüyorlar hem de ülkeye büyük kötülük ediyorlar. O yüzden gazeteciler mesleğinin mutlaka farkına varmalıdır. Ne kadar önemli bir meslek yaptıklarını, ne kadar önemli bir meslekte olduklarını, ne kadar önemli bir iş yaptıklarını, toplum için ne kadar önemli olduklarını de kavramalıdırlar. O yüzden bütün büyük hassasiyetler gösterdiğimiz basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü konusunda çok hassas noktalarda ve taviz vermememiz konu olduğunu söylemekteyiz. Biz bunun mücadelesini verirken aslında kendisi gönüllü olarak bunu yapanlar gerçekten medyaya büyük zarar vermektedir. Evet, bu haftaki podcast'imizde de işlediğimiz konu gördüğünüz gibi İsveç'te fazla olay yaşanmıyor diye gazetecilerin dünya haberlerine yönelmesi üzerinden genel bir ülkemizin de fotoğrafını, medya fotoğrafını çekmiş olduk. Yeni bir podcast'te yine sizlerle buluşmak ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın.